Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde A1 düzeydeki, A1 level seviyedeki arkadaşlarımız için bir kelime videosu, örnekli bir kelime videosu hazırladım. Umarım faydalı olur. İsterseniz kelimelerimiz nelermiş cümle içerisinde teker teker hep birlikte inceleyelim. Actor, aktör, erkek oyuncu. Brad Pitt, the famous actor. Brad Pitt ünlü bir aktördür. Angry, sinirli. My father is angry now. Babam şu an sinirli. Ant, karınca. Ants are hardworking. Karıncalar çalışkandır. Boring, can sıkıcı. This movie is so boring. Bu film çok sıkıcı. Break, ara, mola. Let's have a break. Bir ara verelim. Bir mola verelim. Big, büyük. Elephants have got big ears. Fillerin büyük kulakları vardır. Best, en iyi. Ruth is my best friend. Ruth benim en iyi arkadaşımdır. Bring, getirmek. Can you bring me that pen? Bana şu kalemi getirebilir misin? Buy, satın almak. Would you like to buy this shirt? Gömleği satın almak ister misiniz? Busy, yoğun, meşgul. I am very busy now. Şu an çok yoğunum. Şu an çok meşgulüm.
Come. Gelmek. Will you come here again? Buraya tekrar gelecek misiniz? Cold. Soğuk. It is very cold today. Bugün hava çok soğuk. Drink. İçmek. Do you want to drink something? Bir şeyler içmek ister misin? Dust. Tozunu almak. Did you dust the furniture? Mobilyaların tozunu aldın mı? Easy. Kolay. It's easy to learn English. İngilizce öğrenmek kolaydır. Eager. İstekli. Arzulu. Are you eager to learn English? İngilizce öğrenmek için istekli misin? Everybody. Herkes. Everybody likes Tony. Tony'yi herkes sever. For. İçin. Adına. These flowers are for you. Çiçekler sizin için. Çiçekler size. Fly. Uçmak. Cats cannot fly. Kediler uçamaz. Feel. Hissetmek. How do you feel today? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Go. Gitmek. Let's go to the cinema today. Haydi bugün sinemaya gidelim.
Ghost. Hayalet. You believe in ghosts? Hayaletlere inanır mısın? Hand. El. Your hands are so cold. Ellerin çok soğuk. Hail. Dolu. Dolu yağmak. Did it hail here last year? Geçen sene buraya dolu yağdı mı? Hair. Saç. I have just washed my hair. Az önce saçımı yıkadım. Ice. Buz. Can you walk on the ice? Buzda yürüyebilir misin? Intelligent. Zeki. Mike is an intelligent boy. Mike zeki bir çocuktur. Job. Meslek. İş. What is your job? Mesleğiniz nedir? İşiniz nedir? Joke. Şaka. Fıkra. I will tell you a joke. Sana bir fıkra anlatayım. Sana bir fıkra anlatacağım. King. Kral. Lion is the king of the forest. Aslan ormanın kralıdır. Ormanın kralı aslandır. Kite. Uçurtma. Have you ever flown a kite? Hayatında hiç uçurtma uçurdun mu?
Lemon, limon. Lemon is very useful. Limon çok faydalıdır. Lie, yalan söylemek. Never lie anybody. Asla kimseye yalan söyleme. Make, yapmak. Can you make a cake? Kek yapabilir misin? Nurse, hemşire. Linda is a nurse. Linda hemşiredir. Pie, turta. Do you like pie? Turtayı sever misin? Rope, ip, halat. Children are jumping rope. Çocuklar ip atlıyor. Sea, deniz. Does Andy like sea? Andy denizi sever mi? Andy denizden hoşlanır mı? Sunny, güneşli. I love the sunny weather. Güneşli havayı çok severim. Güneşli havaya bayılırım. Trip, yolculuk, seyahat. A good trip, iyi yolculuklar. Year, sene, yıl. I will visit Paris next year. Gelecek yıl Paris'i ziyaret edeceğim. Önümüzdeki yıl Paris'i ziyaret edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım videomuzdan kelimeleri ezberleyerek, cümle kalıplarını ezberleyerek ve telaffuz noktasında kendinizi geliştirerek İngilizce bilginize bu derslerin faydası olur. Bugün anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Daha sonraki derslerde, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın ve Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.